Evet, pancar pekmezinin yapılışı. Soyulan pancarlar kaynatılarak çuvalın içine dolduruluyor. Evet, şu anda kaynatılan pancarlar çuvala dolduruluyor. Doldurulan pancarlar biraz sonra sıkıştırılarak sıkılacak ve şıra haline gelecek. Sıkılmak üzere üzerine tahta konuldu. Sırıkla bastırılacak. Evet. Bastırılan pancarlar şıra haline geliyor. Şıra haline gelen pancarlar kovaya doluyor. Evet, sıkılmaya devam ediliyor. Gördüğünüz gibi üzerine bastırılarak sırığın suyu çıkarılıyor pancarlar.
Kızlar çay getirdiler, demle çay kaynıyor.
Sıkılan pancarlar su haline geldikten sonra buradan alınıp
Anne.
kovalardan alınıp
Çay demledin mi? Demlen diyorsun işte.
kazanın içine atılıp kaynatılıyor.
Evet.
Buradan da pekmez haline geliyor.
Tamam diyorum dur.